doksan dokuz adamı öldüren adamın hikayesini biliyoruz değil mi? Hani ne olmuştu? Alim ona demişti ki, hatta işte en son bir tane rahibe daha soruyor. Rahip işte senin kurtuluşun mümkün değil deyince zoruna gidiyor cevap. Onu da öldürüyor ve yüze tamamlıyor. Daha sonra alimin yanına gidiyor, durumunu anlatıyor. Yüz kişiyi öldürdüm. Acaba ben tövbe etsem Allah beni affeder mi diye. Alim elbette, yeter ki tövbende samimi ol, içtenlikle bunu yap, Allah elbette seni affedecek. Ancak tövbeni tutabilmen için senin buradan hicret etmen lazımdı demişti. O kişi hicret ederken yolun yarısında vefat ediyor. Rahmet melekleri ve azap melekleri kendi aralarında tartışıyorlar. Allah Celle Celaluhu insan kılığında bir melek gönderiyor, onların arasını buluyor. Ve işte gideceği yer daha yakınsa, gideceği yer daha yakınsa bunu rahmet melekleri alsın. Eğer ki çıktığı yere daha yakınsa azap melekleri alsın. Hatta orada Cibril-i Emin'in özellikle o adamı bir karış daha gideceği yere yaklaştırdığı ifadesi var farklı rivayetlerde. Yani niyet iyi olduğundan dolayı Allah Celle Celaluhu niyetine göre değerlendirdi onu ve onu gideceği yere yakınlaştırdı ve onu affetti.